Gel Mustafa. Kaç çabuk.
Cem'e geç. Şunu şunu yapsana. Zaten çok bacaklarımı açamıyorum.
Arabası dursun biraz.
Evet.
Sen dur. Teşekkür ederim.
Ya ne söylemek isterim? Psikolojim çok bozuk. Ee, böyle bir durum yaşadığım için hala şoktayım. Yürüyemiyorum. Yürümek istiyorum. Yani bakıma muhtacım şu anda. A- an- ailem bana bakıyor.
Şu an sana e, ve çocuğuna baban e, ve annen bakıyor. Doğru mu?
Evet, ailem bakıyor. Ailemle kalıyorum. Çocuğumla bana ailem bakıyor. Maddi, manevi, her türlü yönden.
Annem işte
A- annem de işten çıkmak zorunda kaldı. Çünkü ikimize bakıyor. Ben de bakıma muhtacım şu anda. Yürümek istiyorum. Yani protezlerim takılsın ve ayağa kalkmak istiyorum. Ama bunu yaptıramıyoruz. Ve buradan bütün yardımsever insanlarımıza sesleniyorum. Lütfen bana yardım edin. Protezlerimin takılması için destek istiyorum.
Ararsanız hani yapabileceğimiz bir şey olur. İrtibatta olalım. Numaram var sizlerden. Haberleşelim.